Buraya doğru koysam aslında iyi olur. Şöyle koyayım. Tamamdır.
Baba, baba ne yapıyorsun ya?
Oğlum yerlerini değiştirdim.
Baba onu bırak, onu onu demiyorum. Baba yandaki ev ateş almış. İçinde Sonic'in ailesi varmış. Hemen kurtarman lazım.
Ne? Nasıl olur oğlum? Aa, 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 oğlum. Ah, bebek Sonic, bebek Sonic.
Amca yardım et. Baba hadi yardım et. Vay ya bak içeride çocuk ağlıyor. Hadi baba yardım etmeyiz.
Evet evet tabii arkadaşlar, bebek Sonic, Sonic ve arkadaşlar Sonic'in sevgilisi Amy içeride mahsur kalmışlar. Hemen yardım etmem lazım.
Hadi baba hemen yardım edelim.
Evet arkadaşlar, ben hemen yardım edeyim. Ondan öncesinde arkadaşlar şunları şöyle alalım ve arkadaşlar siz de like atın arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ben bunları şöyle giyeyim arkadaşlar. Tamamdır, suyum da var. Tamamdır.
Aa, hadi kardeşim yaparsın.
Yapacağım yapacağım. Hah, tamamdır oğlum, kaç bin like istiyorsun bu videoya? Ben şimdi o alevlerin içine gireceğim. Enes Arslan ailesi için bunlar.
Baba sen Enes Arslan ailesi için diyorsan bu videoya tam tamına dört bin like gelsin.
Evet arkadaşlar, epey duydunuz. Tam tamına dört bin like bekliyoruz sizden. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalımıza da abone olup bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda da arkadaşlar Enes Arslan Sonic ailesini kurtarıyor yazmayı unutmayın. Hadi bakalım, yazan bütün herkese şimdi kalplerini yaz atacağım arkadaşlar yorumlarda. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şuradan şurada şurayı da çıkalım. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi üç kişinin ismini okuyacağım. Arkadaşlar birisi e, e, neymiş ismi? Re, Reyhan'mış arkadaşlar. Birisinin ismi Han'mış ve diğer arkadaşımızın ismi ise arkadaşlar Nurgül'müş. Teşekkür ederim bunlar arkadaşlar. Sağ olun, iyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız diyorum Enes Arslan ailesi.
Yaşasın. Bir sürü isimler.
Evet arkadaşlar, siz de isminizi söylememi istiyorsanız siz de e, kanalıma abone olup e, yorum atıp ve like atmanız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi içeriye girme vakti. Ah, bebek Sonic dur geldim. Ah, şöyle.
Amca yardım et. Annem içeride kaldı.
Tamam tamam dur oğlum. Dur sana yardım edeyim. Sen şöyle çık.
<laughs> Amca yardım et. <laughs> Oyamaz bebek Sonic iyi misin?
Helal helal.
Hayır değilim Efe, çok kötüyüm. <laughs>
Oğlum sen bebek Sonic'e bak. Ben hemen geleceğim. Hemen diğer e, e, Sonic'in şeyini de bulayım. Sevgilisiyle Sonic'i. Sonic, e, Amy neredesiniz? Şunları arkadaşlar şöyle atalım. Sonic <laughs> Sonic, Amy neredesiniz? Ah ah yanıyorum. Ah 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 Amy buradaymış. Ah Amy Amy. Ah, arkadaşlar yanıyorum. Ah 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 Amy gel bakalım şöyle. Amy arkadaşlar bayılmış Amy. Amy'yi de koydum. Sonic Sonic neredesin? Arkadaşlar evi söndürmem lazım. Şöyle levyeyle söndürelim arkadaşlar. <laughs> Nerede? Ha, başka burada. Sonic burada değil Sonic. Ah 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 yanıyorum. Ah, ah, olamaz.
Baba ne oldu, buldun mu?
Hayır bulamadım oğlum halen. Geçir köylü amca geçir. Ah buldum. Sonic dostum. Ah, arkadaşlar Sonic gel dostum gel. Ah, olamaz arkadaşlar. Sonic de baygın, Amy de baygın. İkisini de arkadaşlar hemen doktora götürmemiz lazım.
Geçin şuradan köylü. Geçilin. Geçilin. Şurayı bir söndürelim arkadaşlar. Şurayı şöyle su tutalım. Oh, tamamdır. Şurayı da kapattım. Tamamdır. Ah, bakayım. Tamamdır. Zor kurtardık arkadaşlar eve.
Ee, baba hadi yardım edeyim. Evet amca annem iyileşti.
Tamam, iyileştireceğim. <laughs>
<laughs> Amca lütfen. <laughs>
Tamam tamam. Oğlum gel. Hemen doktora girelim şöyle arkadaşlar. Doktor bey, acil yardımınız lazım. Şöyle arkadaşlar bebek Sonic'i buraya koyalım. Sonic'in ailesini de buraya koyalım. Acil bunlara yardım etmen lazım doktor. İkisi de baygın bir durumda. İkisi de aa, galiba duman almış burunlarından ve şu an baygınlar.
Hmm, tamam. Ben bunlara şimdi yardım edeceğim. Ama yardım edemeyebilirim. Çünkü duman içine kaçmış. Dostum sen iyi biliyorsan sen yap.
Ben iyi biliyorum da çok iyi bilmiyorum değil mi arkadaşlar ya?
Dostum sen biliyorsun, ben seni hatırlıyorum.
Evet Enes amca sen biliyorsun, hadi yap.
No, tamam şimdi duş kabinine gireceksiniz. Hadi bakalım.
Tamam ya, ben yapıyorum. Oğlum sosis siz de gelin olur mu?
Tamam baba biz arkandan geleceğiz.
Hı, tamam girdim duş kabinin içine. Ne yapacağım şimdi?
Evet şimdi oradaki yukarıdaki şalteri çektiğin an bunların içine gireceksin.
Tamam tamam yapıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyorum. üç, iki, bir. Çekiyorum arkadaşlar. Çektim. Ha, ha, oğlum geldik.
Evet baba hadi kurtarayım Sonic abiyi.
Ah, burada Sonic var arkadaşlar. İlk olarak galiba Sonic'i ameliyat edeceğiz. Tamam, ilk olarak arkadaşlar Sonic'i bir iyileştirelim. Ah, burada bir şeyler var arkadaşlar. Bunları aldım. Ah, şöyle devam edelim. Sonic iyileşeceksin dostum, merak etme. Arkadaşlar galiba bu kılıcı çıkartmamız lazım. Hemen çıkartalım arkadaşlar şöyle. Evet tamam çıkardık. Galiba buraya da şeyi koyacağız. E, kanamayı durdurmaya çalışacağız. Evet yaptım galiba.
Evet baba yaptın. Tebrik ediyorum seni.
Ha, sağ ol oğlum. Evet arkadaşlar tamam bunu yaptık. Ha, sırada kim var arkadaşlar? Hadi bakalım. İnşallah sıradaki kimmiş arkadaşlar bakalım. Ah Emi. Sıradaki Emi.
<laughs> Hadi baba Emre abi yap iyileşti.
Hah, iyileştireceğim arkadaşlar. Emin nerede arkadaşlar? Eşyaları. Emi dayan dur, sana yardım edeceğim ben. Sen merak etme. Emin'in arkadaşlar eşyaları nerede? Emi eşyaların nerede? Olamaz arkadaşlar. Emin'in eşyaları nerede? Nasıl yapacağım ben bunu? Heh, buradan basarak yapacakmışız. Tamam. Durun arkadaşlar. İlk olarak şimdi bunu böyle yapacağız. Tamam. Bu burada duracakmış arkadaşlar. Bunu böyle alacağız. Hop sen de gel bakalım buraya. Aldık arkadaşlar. Ee, buradaki de peki şöyle. Ee, bir dakika. Buradan. Şuradan şuraya atacağım arkadaşlar ve buradan buraya atacağım. Eyvah yanlış yaptım galiba arkadaşlar. E bunu nasıl yapacağım ki?
Hadi baba yapman lazım.
E, biliyorum yapmam lazım olduğunu da arkadaşlar nasıl yapacağım bilmiyorum ki ya. E, bir dakika. E, bir dakika. Bunu buradan böyle ittim, bunu buradan böyle ittim. E, e, bu burada kaldı ki ark- Aa bir dakika. Bu nereden çıktı? E bu nereden çıktı ki arkadaşlar? Buradan mı çıktı? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Bu nereden çıktı? Allah Allah. Bir dakika. E, e bunu ner ne, ne, nereye koyacağım ki arkadaşlar?
Hadi baba Yaparsın.
Aa, düşün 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 Enes düşün. E, nereye koyacağım? Buraya koyacağım bence arkadaşlar. Koydum arkadaşlar. Buraya koydum. İnşallah burasıdır. Evet değilmiş arkadaşlar ya. E, nasıl yapacağım ki? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. E, bir dakika. Aa anladım. E, buradan buna gitsek yine olmaz ki arkadaşlar ya. Bir dakika ya, kafam çok karıştı. E, bunu tekrar yerine alalım, tamam mı arkadaşlar? Burasıydı değil mi bunun yeri? Aynen burasıydı. Buradan buraya koyduk. Aa bir dakika, yine yanlış yaptık arkadaşlar ya. Bir dakika, böyle değil bu kesin ya. Kesin eminim. Buradaydı, tamam mı? Buradan buraya attık. Tamam. Bundan sonrasını nasıl yapacağız arkadaşlar? Burada bence bir şeyler eksik. Hmm, sence ne eksik sosis? Aa doğru arkadaşlar, sosis diyor ki burada bir şey eksik diyor. Böyle koysan ne olacak ki gibi. Aa tamamdır, Emi'yi de iyileştirdik. Emi iyi misin? İyi gibi arkadaşlar Emi.
Yaşasın ne yapıyordu iyileşti.
Hah, tamamdır. Emi'yi de iyileştirdik arkadaşlar. Huh, vallahi iyiydi ha. Değil mi e, sosis oğlum? <laughs> Tamamdır. Sıra kimde arkadaşlar? Olamaz. Shadow Sonic'in burada ne işi var? Shadow Sonic'e de yardım etmemiz lazım arkadaşlar. Bakın Shadow Sonic. Hemen Shadow Sonic'e de yardım edelim arkadaşlar. Burada ne var? Ah kalp var arkadaşlar. E peki bunu nasıl takacağız ki arkadaşlar? Hiçbir bilgim yok. Kalbin nereye takılır ki ben hiç bilmiyorum. Ee, sence Shadow Sonic kalbin nerede arkadaşlar? Sizce kalp nerede olur? Yorumlarda yazın bakalım. Sizce kalp sağda mı olur? Burada yok, bir dakika şöyle. Buranın arkadaşlar böyle yattığınızda burası sağ, burası sol. Sizce arkadaşlar kalp sağda mı olur, solda mı olur? Hemen elinizi kalbinize koyun ve sağda mı solda mı yorumlarda yazın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Doğru yorumu atanlara arkadaşlar kanallarına abone olacağım ve onlara kalp atacağım. Hadi bakalım, siz de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bakalım en fazla hangi hangisi geliyor arkadaşlar? Sol mu sağ mı? Hmm. Evet, yorumları bekliyorum. Ah evet arkadaşlar, doğru bildiniz, sol. Sol diyenler doğru bildi arkadaşlar. Hemen buraya, yani sol tarafa kalbini koyuyorum arkadaşlar ve bakalım oldu mu?
Oldu baba oldu.
İnşallah olmuştur arkadaşlar. Aha oldu arkadaşlar. Havai fişekler patladığına göre yaptık. Ah ne oldu? Niye patladı arkadaşlar bu? Allah Allah. Çok garip. Neyse tamam. Ah, şöyle devam edelim arkadaşlar. Ah burası da neresi? Arkadaşlar bana bir şeyler al. Antivirüs diyor. Arkadaşlar galiba e, e, galiba yanlış bir şeyler var burada. E, e, kötü bir şeyler olabilir arkadaşlar. E, ne var ki burada? Hiçbir bilgim yok. Galiba bunu buraya koyacağız. Tamamdır. Ah virüsler, pis virüsler. Bırakın. Ah arkadaşlar bunlar beni öldürür. Ah, ah çok sert vuruyorlar. Pis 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 kış kış pis virüsler. Öldüremiyorum da arkadaşlar, çok yük yani büyükler. Şöyle arkadaşlar şuna da bir tane vuralım. Pis virüs çık oradan. Çık oradan pis virüs. Al sana, al sana. Vuramıyorum da arkadaşlar.
Aa baba erkek.
Öleceğim. Aa, öldüm arkadaşlar ya. Of ya. Olamaz ya arkadaşlar. Tekrar yapmamız lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hayır, kaybetmişiz. Olamaz. Nasıl olabilir? Arkadaşlar tekrar geldim de buraya. E peki şimdi tekrar ne yapacağım arkadaşlar? Onu bilmiyorum ki. Ah, burada altında elmalarım da var arkadaşlar. E peki şimdi ne yapmam lazım? Galiba arkadaşlar tamam, yaptık yani, doğru yaptık. Tekrar kıralım. Tekrar koyalım. Tekrar çıkacaklar mı? Hadi çıkın da öldüreyim sizi pis virüsler. Tamamdır arkadaşlar. Galiba Bebek Sonic'i de hallettik.
Yaşasın bebek Sonic'i de iyileştirdik baba, yaşasın ya, çok iyiyiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bebek Sonic'i de iyileştirmişiz. Huh, tamamdır. E, buradakini kırdık, tekrar koyduk arkadaşlar. E, galiba arkadaşlar bu kadardı cidden. E, e, bunların içine bir şeyler mi koymamız gerek? Ya da şuralara bir şeyler mi yapmamız gerek arkadaşlar? Hiçbir bilgim yok ki ya. Şöyle arkadaşlar deniyorum da. Ah pardon. Ya hayır. Ah bir dakika, içine girdik. Oha.
Baba ne yapacağız burada?
Bilmiyorum ki oğlum. Durun arkadaşlar, durun. Burada bir yerlere girdik. Aha, biliyor, biliyorum arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Kesinlikle buradan gideceğiz ha. Ben size söyleyeyim. Hop şuradan şöyle gidelim. Aa bir dakika. Ne istiyor ki benden? Yere değmedim ki. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Olayı anlamaya çalışıyorum. İnşallah doğru yapıyorumdur ya. Şöyle arkadaşlar gidelim. Ee, kırıyorum da arkadaşlar. Aha şurada bir yol var. Bakın arkadaşlar şurada bir tane kırmızı ışık var. Kesin o tarafta bir şey var ha. Ben size söyleyeyim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Ee, e, burada bir şey yok mu cidden? Nasıl yok ya? Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar şunu da kıralım. Arkadaşlar kıra kıra gidiyoruz. Çünkü kırmamız gerek. Şöyle bakalım. Aha tamamdır. Bulduk arkadaşlar butonu. Bastık. Tamamdır. Neyse. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık, başardık. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.